Azem'in kızı ne zaman ortaya çıkacak? Azem'in karısını kim öldürdü? Bu meselenin gerçeği ne? İşte bu merak ettiğiniz sorular. Ayrıca İzzet Dilber'e silahı getirdi. Peki bundan sonra neler yaşanacak? Gelecek haftaki bölüme dair tahminlerimi, fikirlerimi, ayrıca aldığım detayları, bilgileri sizlere anlatacağım. Şimdi analizimi, anlatımıma geçelim arkadaşlar. Öncelikle Azem'in kızı meselesi ne zaman ortaya çıkacak? Azem'in kızı ne zaman ortaya çıkacak? Ne zaman gelecek? Yani Cihan'ın da ablası. Arkadaşlar senarist yani Yılmaz Erdoğan her şeyi sezon finaline saklıyor diyebiliriz. O yüzden yavaş ilerliyor zaten. Birçok izleyicimiz buna tepki göstermiş. Ama sezon finali öyle bir heyecanlı bir sonda bulacak ki zaten Azem'in kızı da sezon finalinde ortaya çıkacak. Bu arada Azem'in karısını kim öldürdü? Tabii ki de Azem'in öldürmediğini biliyoruz. Arkadaşlar iki ihtimal var. Birinci ihtimal öğrencisi öldürdü, Azem üstlendi. İkincisi de kızı öldürdü, Azem üstlendi. Bu ikisinden birisi. Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar. Bu arada Azem'in kızı şu anda İnci Tanelerinde yer alan hiçbir kadın karakter değil. Bir ara mafyanın konuştuğu kişi Aleyna olarak düşündük ama Aleyna da çıkmayacak arkadaşlar. Yeni bir oyuncu dahil olacak. Bu arada Azem'in kızı yurt dışında olduğu bilgisi de ilerleyen haftalar içerisinde Azem'in öğrenmesi bekleniliyor arkadaşlar. Ve sezon finaline gelip ortaya çıkacak zaten. Yani senaryo sonradan değişmezse, çünkü tepkiler de çoğaldı. Hızlanması için belki arkadaşlar erkene çekebilirler senaryoyu. Sizler de hikayenin biraz daha hızlanmasını istiyorsanız videomuzu beğenerek bu şekilde tepkinizi göstermiş olursunuz. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz bence olmalısınız, pişman olmazsınız. Görüşürüz şimdilik.